Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eklem romatizmaları için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve adı, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı olarak alalım ve kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.